Merhaba dostlarım, Yusuf Karagöz Vlog kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere güzel bir ürün tanıtacağım. Monster Aryond Areo Are güzel bir ürün. Buna çok sevdim ve çok iyi bir kankam. Teşekkür ederim. İsmail adını söyleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Seviyorum seni. Bana bunu hediye etti arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Yani hayatımda aldığım en pahalı hediye. Gerçekten. Şimdi açalım hızlıca. Ya bu böyle ürün tanıtımı gibi olsun istemiyorum. Ben ürün tanıtımı değil, hani daha böyle şöyle kutu açılımı gibi bir şey yapacağım. O yüzden şöyle açmam gerekiyormuş. İnternetten nasıl açılacağına dair bir video izledim. <laughs> Kutu açılışı yapmak için kutu açılış videosunu izledim, evet. <laughs> Kutusu da geliyor. Evet. Evet. Çok gıcık bir ses çıkarıyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Evet. Merhaba dünya. Dünyalı. Uf, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir şey düştü ama dur bakalım. Bu ne oğlum? Şarjör gibi. Güzelmiş ama hoşuma gitti. Evet, bir silahçıya zaten böyle bir şey denk gelirse ne olur? Bu güç kablosu. Önemli şeylere, önemsiz şeylere geçiyorum. Pahalı o yüzden. Arkadaşlar ayak. Burada H D M I kablosu, güç kablosu falan var. Bir de vidalar var. Ve babayı açıyorum. Monitörümüz burada. Çok güzel. Oy. Ve İsmail keserdi beni ben böyle bir şey yapsam. Monitörümüz bu şekilde arkadaşlar. yirmi dört inç. Gayet güzel bir monitör. Tam burada güç tuşu var arkadaşlar. Arkasında iki adet H D M I, iki adet de DisplayPort var galiba bu. Evet. Bir adet de kulaklık çıkışı var. Kulaklık ne alakaysa. Ee, işte bir tane de güç girişi var. Burada kilit milit falan var ama hiç girmeyeceğim. Şimdi ürünümüz bu. Şunu şöyle bu şekilde koyup kenara koyacağım. Şimdi bağlantısını yapalım bunun. Çok hoşuma gitti ya. <laughs> Evet, bakalım enerji sınıfında E sınıfı maalesef. Çok fazla enerji tüketti. Bu neymiş? Kullanma kılavuzu. At gitsin. Bunu H D M I satarız. Huy. Oha! Oha! Çok iyi lan. Yıldız tornavida yapmışlar herifler. Bunları da buna bağlayacağız büyük ihtimal. Bakalım. Kaç tane? dört tane cıvata var. Burada üç tane var ama. Hemen şunları hızlıca şey yapalım. Videoyu hızlandırabilirim burada büyük ihtimal arkadaşlar. Anam vay, aklım gitti. Ay.
Tamam. Evet, şimdi sıktık. Bunu da böyle herhalde oturtuyoruz. Dur. He, bu da böyle bunun sabitlemesi. Şurada bir tane cıvata var. Onu sökeceğim şimdi arkadaşlar. Evet. Kalın deliklerden geçiriyoruz. Evet. Şöyle de bunu geri takıyoruz buraya. Ve arkadaşlar kompüterimiz burada. Uy. Çok güzel. Vıcık vıcık. Vıcık vıcık. Güzel. Sevdim. Evet, ürünümüz bu şekilde. Sırf bunun için gittim iki yüz liralık DisplayPort kablosu aldım. Yoksa yüz kırk dört hertz alamıyormuşuz. İnternette öyle okudum gençler. Kusura bakmayın. Kıçımdan uydurmuyorum. Evet. Bir de şimdi gelin bunu kompüterime bağlayalım. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi bütün ekranları ayarladım. Şöyle, e, bir tane kurum sekmesi açıyorum. Şöyle, şöyle. Buradan da yukarıya. Yani bunu istediğim gibi gezdirebiliyorum. Ayarlarını yaptım şimdi. Ana ekranım yeni monitörüm. Ee, şu anlık hala altmış hertz'de ama yüz kırk dört hertz'e çekeceğim. DisplayPort'la bağladım. Ee, burada ve şu an üçü aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ee, eğer daha detaylı bir inceleme videosu istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmına daha detaylı inceleyen bir YouTube videosunu koyarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esenle kalın. Valorant!